Hepinize akşam sizlerle yepyeni bir videoya karşıma arkadaşlar. Bugün sizlerle Mobile Legends ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuza like atıp kanalımıza da abone olduğunu çok sevinirim. Arkadaşlar şu an dokuz saniye kaldı. sekiz saniye birisinin aktif olmasını bekliyoruz şu an. Karşı takımlar aktif olmasını bekliyoruz. Ve bu hemen giriş kısmına tıkladık. Tigreal. Verdik hazırımızı. Artık şu an otuz saniye, otuz beş saniye kaldı arkadaşlar. Tigreal. Az önce çıkarım arkadaşlar. Baksanıza ne biçim güçlü bir karakter bu ya. Çok güçlü bir karakter arkadaşlar gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar ve son saniye ve bitti. Şimdi yüz elliye geleceğiz. Bakın nerede olacak yüz ellilikte. Şu önceki videomuzu izlemediyseniz onları da izleyin. Abone olun. Lütfen. Abone olun arkadaşlar. Şunu aldık. Şunu yaptık. Şunu yapalım. Ne yapıyormuş acaba çok merak ediyorum. Gidiyoruz. Milyonlar doğmuş. Milyonlar. Bir tane kuruma hepinize var ya. Pam. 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 Kaçmayın lan, gelin lan buraya. Oğlum iki kişi yamulttum lan ben. İki kişi yamulttum lan. Hayırdır. Hayatlere bak. Hayatlere bak ya gelmiş. Hava artistik yapıyor. Gelin lan buradan. İstemiyorsunuz siz buradan. Ondan sonra olur. Hadi. Hadi. Hadi canaz. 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 Can. Canaz. Yenilenmeye bastık arkadaşlar. Öldük. Bas. Koş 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 ortadan. Bas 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 bas. Hadi belki biraz olsaydı güzel olurmuş. Tank karakter arkadaşlar. Gelin lan buraya, alayınızı yakarım ha. Gelin lan buraya, alayınızı yakarım ha. Yakarım alayınızı, kaçma lan. Gel lan buraya, alayını yakarım lan seni. Alayını yakarım lan seni, hayırdır. Milletlere bak ya. Hop. Ah be, son anda arkadaşlar. Son anda değdi. Son anda son mermi değdi. Beyler saldırın buradan. Saldırın. Bir kişi daha gelsin. iki, üç, beş. Kaç kişi alırsanız dalın. Gelin buraya. Gelin. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin lan buraya. Gelin buraya. İyice kaçın ha.
Gelin lan buraya. Hayır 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 hayır. Yenilenmeye bastım, yenilenmeye bastım. Gücüm dolsun beni, gücüm dolsun beni. Gücüm dolsun. Of, cana bak. Aha daldı. Vur geç. Vur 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 vur. Ah be, gene öldük. Akşam kristali ekledik kendimize hemen. Bunu açalım. Geliyoruz gene. Öndeyiz arkadaşlar. dört iki öndeyiz. beş iki öndeyiz. Ama beş iki önde olmak değil. Önemli olan arkadaşlar şey almak. Ben büyük o binayı almak. Biz şuradan şunu bir kıralım. Gerisini boş ver. Kırıldı kırıldı. Bir vursalar gidiyor arkadaşlar. Bir vursalar gidiyor şu an. Bir vursalar gidiyor. Nisrina. Koş koş koş. O da benim gibi tank bir karakter almış. Uzak dövüş olsaydı güzel olurdu. Oraya tek atarsak gidecek lan. Oğlum tek atsan gidiyor lan. Niye korkuyorsun? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oraya kırdı. Kaç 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 kaç. Ah be. Bak şu gördüğünüz gibi iki kişiye de alıyorum. Tek başıma yani bu takımı işaretlisiyim ben. Şuradan girelim. Bu sefer de bir karşı tarafa geçelim. Bir tane korum sana var ya. Bir tane daha korum var ya. Git lan. Nerede bak. Lan sen, sen kimsin lan? Bir tane korum var ya. Yamulturum ha. Gel lan gel gel gel. Buraya kadar gelsene hadi. Ya yemiyor arkadaşlar canı. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. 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 Ye bir tane daha. Ye. Ye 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 ye. Kaç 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 kaç. Ah be. Son anda. Bizde herkes aktif ama canlar az. Gelin gelin beyler, gelin gelin. Gelin milyonlar. Gelin. Gelin yardımcılar gelin. Şimdi biz gideceğiz. Koş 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 koş.
İşte varmak üzereyiz. Aha. Burayı zaten kırmıştım. Burası kaldı. Haydi lan.
Sound the horn of victory.
Hadi dalın. Dalın. Aynen onlara odaklan sen. Onlara odaklan. Onlara odaklan. Hayır bana değil. Aynen. Çıkın lan buradan. Yürüyün gidin lan buradan. Kontrol.
Go on. Sound the horn of victory.
Gelmeyeceğimi mi zannettin gerizekalı?
A warrior's duty is to bring victory.
Şimdi lan lan dal lan buradan. Ah be, beni aldılar. Son saniyeler artık, son anlar. Hayır. Ha, orayı dağıtırız. Hayır aga ya. Az kaldı. Lan dağılın gidin lan buradan. Yürüyün gidin lan. Artistik mi yapıyorsunuz lan? Siz kim artistik yapıyorsunuz? Hayırdır? Hayır lan melekler. Hadi siz kim artistik yapıyorsunuz lan? Siz kim artistik yapıyorsunuz? Al buna. Lan. Meleklere bak. Seni böyle alırım. Hadi lan dal lan. Dal lan sen. Vur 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 vur. Lan vur. İşte bu. Düşman kulesi gitti. Gitti bu kulede. Gitti bu kulede. Gitti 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 gitti. Yardır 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 bas. Bas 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 bas. Ona üç önemli arkadaşlar. Önemli olan kulelerin çok klan kazanması. Seri katil. Gidiyoruz bakalım neler olacak. Bir maç kaç saat sürebilir ki fazla. Yırtarım lan buraları. Dağıtırım lan buraları.
A true hero has come to help.
Gidin gidin lan buradan. Yürü git. Terbiyesiz.
A warrior's duty is to
Adam ya. Hadi anlamıyor ya. Hadi. Hadi gelelim. Ya bana niye sıkıyorsun ya? İnadına bana sıkıyor arkadaşlar. Bu oyunda bir şey var. Milyonlar gelmeden sana sıkabilir, saklan. Milyonlar geldi bana niye sıkıyor? Hata var. Hmm, bana garizi var galiba.
brave man.
İşte birkaç kişi daha çağırın. Arkadan ordu çağırın, gelin lan buraya. Buraya gelin. Bir maç bu kadar sürebilir mi arkadaşlar ya? Bir maç. Böyle bir şey olmaz ya. Gidelim gidelim gidelim. Güm. Güm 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 güm. Güme gidersin ha. Kaç bence sen de. Güme gidersin bak.
Man never hides.
Çocuğum sana yazık olur bak. Adam da alsın birazcık da. Yenilenmeye basalım birazcık. Vuralım. Vur. Vur. Vur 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 vur. Vur. Vur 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 vur. Vurduğum kadar vuruyorum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Vurun vurun lan hadi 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 siz onunla uğraşın. O bana vursun, sıkıntı yok.
Warrior's duty is to bring victory.
Aga yürü git. Yürü git be. Ha orada gitti. Ha orada gitti. Orada gitti. Hayır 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 hayır. Yürü gidin lan buradan. Orada gitti. Orada gitti arkadaşlar, bana gelecek o. Hayır lan hayır be hayır be. Ah be arada kaldım. Şimdi aldım. Düşman kulesi bir daha yıkıldı. Fena halde iyiyiz he. Şöyle fena halde iyiyiz. Sıkıntı yok, bu tarafa geçiş yapacağız şimdi. Gidelim gidelim. Bas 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 bas. Yürü. Buralar önemli yerler. Bu taraftan gidiyoruz durmadan. Burada bayağı bir kule yıkılmış. Haydi lan teke tek mi dalıyorsunuz lan? Haydır iki vs bir mi yapıyorsunuz? Haydi lan. Haydi oğlum. Haydi lan. Hayırdır? Lan vur. Vur. Bak oyun bana garezi mi var? İnadına bana vurup duruyor. Orada gitti. Çok güzel. Beyler oradan gidin artık. Bu taraftan. Saldırın bu tarafa.
Saldırın nerede lan? Arkadaşlar bakın burada. Saldırın. Nerede lan saldırın? Önce kuleyi yok et. Dedik birazcık da sesini verelim. Oyunun telefonun sesini verdik. Arkadaşlar lan siz kimsiniz lan? Hayırdır? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır? Hayırdır? Nerede bak ya? Gelmiş burada artist yapıyorsun. Kim artist yapıyor lan? Kim artist yapıyor? Siz kim artist yapıyorsunuz? Arkadaşlar. Hayır lan. Hayır lan. Sen kim bana dalmak mı? Öyle sen adam mısın lan? Gel hadi kapışalım. Bunlara mı güvenin lan? Bunlara mı güvenirsin şimdi?
Go on, sound the horn of victory.
Sen bunlara mı güvenin lan?
Slay them all!
Kaç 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 kaç. Gel. Ba. Sen kodum yapıştırırım ben seni buraya. Gel sen hayır lan. Hayır oğlum. Yakarım buralara.
Go on, sound the horn of victory.
Bekle lan, gel lan gel gel.
A warrior's duty is to bring victory.
Bana niye dalıyorsun? Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada yargı dağıttı. Ne yaptım lan öyle?
Go on, sound the horn of victory. Ha ha ha! A true hero has come to help.
Kaç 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 kaç. Ya adam ne yaptım lan öyle? Yardım odan.
Slay them all!
Ah be. Arkadaşlar bakın gene alıyordum ikisini. Ya bu kadar da pro bir oyuncu olunmaz ya. Ya maçta bitmek bilmiyor ki. İşte ben gidecek yerlere gözlere büyük kuleye geldik. Şimdi bu kuleyi dövelim. Alın beni burayı. Burayı alırız. Bitiyor. Bitiyor. Galibiyet geldi arkadaşlar. Vur vur vur. Bas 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 bas. Arkadaşlar kimse bir şey yapamıyor. Vuruyoruz durmadan. Vur. Vur vur vur.
Vur. Vur. Vur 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 vur. Ah be. Büyük kulenin yıkılmasına az bir can kaldı arkadaşlar. Büyük kule yıkılıyor arkadaşlar. Canı çok az. Hadi. Arkadaşlar bir daha alalım, bir daha bekleyin. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kuleyi yıktık. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kuleyi yıktık. Bu kadar basit bir kule yıkımı olamazdı. Arkadaşlar on dokuz dakikadır kayıttayım ve size bunu on altı dakikasını gösteriyorum. on dokuz dakikadır kayıttayım arkadaşlar. otuz iki otuz beş. Ona bizi öldürme şey arkadaşlar. Biz bütün kulelerini yıktık. Ve geri dedik. Ve başarılar. Bundan sonra arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Şu an bayağıdır oynuyorum. Hadi görüşürüz.